Evet sevgili izleyicilerim, şimdi dönerle ilgili konuya gireceğiz. Bunu ayrı bir konu başlığı yapalım istedik. Çünkü döner biliyorsunuz e, Türkiye'de işte Bursa döner, İskender döner olarak, yani etten yapılan bir döner olarak anılırken sonraları ne oldu? Efendim işte tavuk döner oldu, sucuk döner oldu. Efendim Karadeniz'de hamsi döner olur, başka bir şey olur ama sonuçta ağırlıklı olarak bugün döner dediğimizde tavuk akla geliyor. Biliyorsunuz geçen günde işte Kocaeli'nde altı yüz küsür kişi tavuktan zehirlendi. Birkaç kişi yoğun bakımda kaldı. Belki de vefat etti, bilemiyoruz onu. Şimdi e, geçen gün yine aynen bizim Adana'da da bir böyle efendim e, bir tonluk döner takmış bir arkadaşımız efendim e, portakal çiçeğinden çıkarıldı. Standtan çıkarıldı. Şimdi bu arkadaş çıkarınca gidip evinde oturmadı. Bu arkadaşın Adana'da zaten birkaç tane şubesi var. Yine e, tonlarca döner yapıp satıyor. Şimdi biz tavuk satıcılarıyla görüştüğümüz zaman arkadaşlar şöyle diyor. Diyor ki biz bu tezgah tavuk, tavukları diyor bugün sattık sattık satmadık diyor. Bunu çöpe atarız, yarın oraya yenisini koyarız diyor. Neden? E çünkü tavuk en çabuk bozulan et. Ondan sonra balık eti gelir. Kırmızı et daha dayanıklıdır. Yani bozulma yönünde. Tabii hepsi de bozulur da en çabuk bozulan tavuk eti. Şimdi böyle mi arkadaşım? Şimdi arkadaş diyor ki ben e, efendim beş yüz kilo, dört yüz kilo, hani bir ton diyor da e, belki abartı olabilir. E, tavuk taktım diyor yani. Tüp gaz ateşinde efendim pişirenler var. Odun ateşinde pişirenler var. Geçen Teknofest'te gördük, elektrikte ısıtıcıda pişirenler vardı. Buna benzer. Efendim şimdi tavuk eti sıcakta bozuluyor ise, şimdi sen bu eti sabah dokuzda taksan dört yüz kiloyu, diyelim ki ne sattın, akşama da bitirdin. Akşam onda bitti, on ikide bitti. Ya bu sabah dokuzdan akşam on ikiye kadar geçen süre kaç saat olur arkadaşlar? on beş saat. Bu on beş saat ateşe maruz kalmış et bozulur mu, bozulmaz mı? Yani yiyenlerde sıkıntı yaratır mı, yaratmaz mı? Yani bunun bir standartı yok mu? Yani şimdi biliyorsunuz belediyemiz var, işte ilçe tarımları var falan. Yani diyemez mi arkadaş, sen bu eti işte efendim şu kadar kilodan fazla takamazsın. Bu eti ateşe şu kadardan fazla maruz bırakamazsın diyemez mi? Şimdi ısıtıcının karşısında ayrı et pişiyor. Tüp gazın karşısında ayrı et pişiyor. Şimdi odun ateşi diyor. Bir de odun ateşini harlandırıyorlar. Ne oluyor? Yani o et e, efendim orada pişmiyor, ısınmıyor. Direktmen ateşe maruz kalıyor. Ateşe maruz kalınca o etin üzerinde efendim kömürcükler oluşuyor. İşte bu da kanser.
Sonra arkadaş o taktığı diyelim ki ne beş yüz kilo eti akşama kadar bitiremedi. Diyelim ki ne üç yüz kiloyu sattı, iki yüz kilo kaldı ve dört yüz kiloyu sattı, yüz kilo kaldı. Ne oluyor? Onu yarın üzerine yeni et takıyor, bir daha sürüyor piyasaya. Ya orada tezgahta adam efendim e, buzdolabında duran, soğutucuda duran tavuk bozulur, ben bunu bir daha satamam diyor, atıyorum diyor. Ama öbür tarafta sen o eti iki gün, üç gün sıcak ateşin karşısında e, efendim bakteri oluşmadan nasıl muhafaza ediyorsun arkadaşım? Yani buna yetkililerin bir standart getirmesi lazım. Ya diyecek ki sen beş yüz kilo takamazsın arkadaşım. Yani et elli kiloyu geçmeyecek. Ha, sen beş yüz kilo mu satıyorsun? on tane şiş yap, elli kilo elli kilo. Buzdolabında muhafaza et. Efendim birini tak, sat bitir, ikinciyi tak. Ha de ki ne işte benim müşterim çok. O zaman iki tane, üç tane ocak yap. elli elli tak. Yani buna benzer. Yani böyle alapşap olmaz ki arkadaşım. Sağlık her şeyden önce gelir. Yani böyle bir standarda gidilebilir arkadaşlar. İşte geçen bizim e, portakal çiçeğinde çıkarılan arkadaş işte efendim etin sosuna veya dönerin sosuna süt katmış, işte baharat katmış. Zaten kendi de söylüyor, ben baharatı diyor efendim sırrını vermem diyor. kırk iki çeşit diyor baharat var, onun formülü bende diyor. Ama bir yetkili diyemez mi? Bunun içerisinde ne var arkadaşım, sen buna ne koyuyorsun? Denmez mi? Denir. Ondan sonra duyduğumuz işte efendim şimdi bu tavuk etleri çabuk bozuluyor dedik ya. Şimdi bozuluyor arkadaş dedi, biz çöpe atıyoruz. Ben hani çok da ihtimal vermiyorum ama atabilirdi, atmayabilirdi. Çünkü o bir değerdir. Niye atsın ki çöpe? Şimdi böyle diyelim ki ne almışsın efendim e, dolabında kalmış kasa kasa tavuk etleri. Onlar biraz yeşillenmiş, biraz bozulmuş, bakteri oluşmuş. Ne yapıyorlar? Hani duyuyoruz ama bazen de görüyoruz. Hipolu suya batırıyorlar, çamaşır suyuna batırıyor. Bembeyaz oluyor. Bembeyaz. Bunun gibi. Ondan sonra tavuk etini efendim e, salçayla başka şeylerle renklendirip sana efendim koyun eti diye satanlar var. İçerisine kuyruk yağı falan koyuyorlar. E, ben dedim ki olmaz yani bu tavuk tadı belli olur. Yok diyor efendim tavuğu kıyarken diyor efendim içerisine bir tane elma attığın zaman o elma o tavuğun bütün tavuksu kokularını alır, sana kuzu eti olur o. Dediler.